Türkiye kendi ülkelerinde tedavi olamayan hastalara da umut oluyor. Onlardan biri de 72 yaşındaki Bakit Madiyarova. Kazakistan'da tedavisinin çok zor olduğu ifade edilen yaşlı kadına Bezmialem Vakıf Üniversitesi Dragos Hastanesi'nde müdahale edildi. Bir saatlik işlemin ardından Madiyarova sağlığına kavuştu.
Türkiye sağlık turizminde dünyanın öncü ülkelerinden biri. Sağlık alanındaki yeni ve gelişmiş hizmetleri nedeniyle her yıl binlerce kişi tedavi olmak için Türkiye'yi seçiyor. Tıpkı 72 yaşındaki Kazakistanlı Bakit Madiyarova gibi.
Around 20% but is Yaklaşık bir ay önce bir kalp krizi geçiyor. Büyük bir kalp krizi geçiyor. Kalp krizinden sonra tabii orada stent takılıyor. Kalp krizinden sonra kalp yetmezliği gelişiyor. Kalp yetmezliği ile birlikte tabii mitral kapak dediğimiz kapakta da ileri derecede bir kaçak oluşuyor.
Madiyarova'nın kalbinin çalışması %20'lere düştü. Kazakistan'daki doktorlar mitral kapakta yapılacak işlemin hayati riskinin büyük olduğunu söyledi. Ameliyatı yapmadı.
Ну, дети искали по интернету.
Çocuklarım internetten araştırma yapmaya başladı.
Потом везде спрашивали, где хорошо.
Bu konuda Türkiye'nin çok iyi olduğunu biliyorduk ve aynı zamanda Müslüman bir ülke olduğu için çok güveniyorduk.
Нам предлагали в Германии. Но Турция как наши свои мусульмане, мусульманская страна.
Burada Ramazan hocamıza ulaştık ve ameliyat için Türkiye'ye geldik.
И потом, знаете, очень хорошо отзывались.
İşte bazı Avrupa ülkeleri de dahil, Rusya'ya vesaire bakıyor. Ama Türkiye'yi tercih ediyor da Türkiye'deki sağlık sisteminin iyi olduğunu, bu Covid döneminde de güzel bir mücadele verdiğini vesaire görünce ve bu işlemlerin de yoğun olarak ülkemizde yapıldığını görünce Türkiye'ye geliyor.
Bezmialem Vakıf Üniversitesi Dragos Hastanesi'ne yatan Madiyarova bir saatlik işlemin ardından sağlığına kavuştu.